Sıkkını seni merak ettim.
İyiyim Handan. Yıllar geçtikçe yaptıklarımın yükü omuzlarımda daha çok birikiyor.
Handan Hanım, bu hanım ısrarla sizi görmek istedi.
Merhaba.
Evet, buyurun.
Ben İpek'in annesiyim.
Selda, ben seni biraz sonra arayayım mı?
Ne oldu, kim geldi?
Arayacağım ben seni. Siz neden bahsediyorsunuz İpek de kim?
Hani yıllar önce çocuklarımızı değiştirmiştik. Ben size oğlumu vermiştim. Siz de bana İpek'i.
Emine, ne dikilip duruyorsun, git. Çocuk mu değiştirmişler? Ne saçmalıyorsunuz? Benim hiç çocuğum olmadı ki.
Belki sizin çocuğunuz, kızınız falan olmadı ama İpek'i bana siz vermiştiniz. Ben sizi gayet iyi hatırlıyorum.
Neden geldin? Yıllar önce birbirimizi bir daha görmeyeceğiz diye konuşmuştuk. Sana tonla para vermiştim oğlun için, değil mi?
Gelmeye mecburdum.
<laughs> Yahu ne mecburiyeti. Para mı istiyorsun?
Aa yo yo. Para falan istemiyorum. Ben buraya İpek'in iyiliği için geldim. İpek 18 yaşına geldi. Ben onu çok seviyorum. Onun iyiliği için artık onun bizle kalmaması gerekiyor. Onun yeri gerçek ailesinin yanı.
Saçma sapan konuşma. Bak, ben o değişimi bir arkadaşım için yapmıştım, tamam mı? Yıllardır görmüyorum. Tehlikeli olur diye buradan gittiler. İpek'i ben mi alacağım yanıma?
Ailesinden birine ulaşmanın imkanı yok mu?
Yeter! Onun ailesi sensin. Bak şimdi buradan git. Bir daha da gelme, tamam mı? O kızı istediğin zaman başından atamazsın. Emine! Emine! Hanımefendiye eşlik et. Lütfen. Lütfen çıkar mısınız?
Oğlumu da soramadım.
Yıllar sonra nereden çıktı bu kadın? Selda öğrenirse kesin kızı sahiplenir. Kerim öğrenirse mahvolduk. Tekrar gelecek. Beni nereden buldu ki?
Günaydın anne.
Ah, günaydın Sinan. İki gündür yüzünü görmüyorum. Neredesin oğlum?
Sınavlar canımı çok sıktı anne ya. Biraz kafa dağıtalım dedik arkadaşlarla.
İyi yapmışsın oğlum ama derslere fazla ara verme.
Yok, yapmam öyle şey. Anne, iyisin değil mi?
Niye sordun oğlum?
Bilmem, sanki üzgün gözüküyorsun.
Yok, ben çok iyiyim. Biraz yorgun gibiyim sadece.
İstersen partiyi iptal edebiliriz anne. Evde kargaşa falan olacak. Biliyorsun takılmam öyle şeylere.
Öyle şey olur mu oğlum? Zaten sen itiraz etsen de ablanlar kesinlikle kabul etmezler. Onlar senden daha çok heyecanlandılar.
Tamam ama dediğim gibi önemli değil.
Beren, akşam Ali eve geç mi gitti?
Evet, neden?
Ya bir arkadaşımın abisi yeni açtığı iş yerinin güvenliğiyle alakalı onunla konuşacaktı.
Bizim şirkette çalışırken başka şirketle ilgilenmesi doğru olmaz Tuğba.
Ya ne olacak? Zamanlarını ayarladıktan sonra istediğini yapabilir. Ya al sana fırsat işte Beren. Ara onu, bu işten bahset. Onunla ilgilendiğini göstermiş olursun. Hem böyle şeyler aranızda yakınlık kurar.
Saçma sapan konuşma Tuğba. Ali ile benim ne yakınlığım olabilir ki? Onun umurunda olduğumu mu sanıyorsun? Çok istiyorsan kendin yardım et.
Ben o adamla asla evlenmem anne. Ya hadi Cem'e anladım. Benden nefret ettiği için babamı zorluyor. Ama sen niye diretiyorsun? Niye o iğrenç adamla evlenmemi istiyorsun?
Kız delirdin mi sen? Adam zengin. Hayatın kurtulur. Hayatın boyunca kafe köşelerinde mi sürüneceksin?
Bu kadar direttiğine göre belliydi bu işin içinde bir iş olduğu. O Akif denen salak size para teklif etti değil mi? Ne olursa olsun anne. Kendimi asla üç kuruş paraya sattırmam, anladın mı? Asla!
Sen beni bırakıp gitmezsin değil mi? Gitmezsin.
Ya sen öyle zannet anne. Öyle bir giderim ki İstanbul burası. Ara ki bulasın.
Nesrin! Nesrin!
Hayırdır Hanife?
Hayır değil Fatma. Kızının başımıza açtığı bela yüzünden buradayım. Oğlum sana bir kolye vermiş Nesrin. Onu bana ver.
Ya yine mi bu kolye teranesi? Cüneyt bana hiçbir şey vermedi Hanife teyze.
Ne kolyesi be?
Ya Cüneyt gitmiş kolye çalmış. Şimdi de beni suçuna ortak etmeye çalışıyor.
Ağzını topla. Benim oğlum ne hırsız ne de Yalancı. Verdim dediyse vermiştir.
Ya amma uzattın, kimsenin bana bir şey verdiği yok.
Cüneyt şimdi karakolda. Hiç mi vicdanı sızlamıyor ha?
Ne sızlayacak be vicdanım? Ha? Ne sızlayacak? Oğlun gitmiş kendi hırsızlık yapmış. Bana ne bundan?
Bana bak bana Hanife. Nesrin almadım diyorsa almamıştır. Kapımın önüne gelip rezillik çıkartma.
Oğlum senin kızınla çıktığı günden beridir benden, babasından, herkesten para ister oldu. Cüneyt senin gibi aç gözlü bir kız yüzünden başını belaya soktu. Şimdi bana o kolyeyi vereceksin. Yoksa evine girip kendim alırım.
Amma uzattın ya. Hadi defol git buradan, defol.
Yettin be! Sen benim kapıma gelip eşkıyalık mı yapıyorsun ha? Oğlun çaldıysa kızımın suçu ne? Defol git buradan. Hadi! Defol!
Şimdi gidiyorum ama akşama gelip Hikmet Bey'e kızının yediği bütün altları anlatacağım. Biraz onuru gururu varsa o halleder bu işi.
Hadi anam hadi hadi! Bu Cüneyt neler verdi sana?
Ya anne, sen de bu kadının saçmalıklarına inandın mı Allah aşkına? Benim ne işim olur o Cüneyt Salah'la?
Bana bak, beni aptal yerine koyma. Aylardır o çocukla beraber olduğunu bilmiyor muyum sanki?
Ya tamam, bir şeyler verdi de 3-5 tane işe yaramaz, beş para etmez şey. Hiçbirini de ben istemedim anne. Şimdi de itiraf edemedim. Çünkü etseydim suçuna ortak gibi olacaktım.
Yok yok, bu saatten sonra sesini çıkarma zaten. Sen dua et de bu Cem'e gidip rezillikleri anlatmasın.
İnşallah.
Ne o Hikmet? Canın mı sıkkın senin?
Yok Kerim Bey, iyiyim.
Bak eğer bir sorun varsa söyle. Mutlaka hallederiz.
Allah razı olsun efendim. Siz bana yeterince destek oldunuz zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.